Merhaba arkadaşlar, ben Erkan Kandemir, videoma hoş geldiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da ihmal etmeyin. Hadi şimdi videomuza geçelim. Bugün Annem Ankara dizisinin yeni bölümüyle ilgili analizler yapacağız. Öncelikle eğer inşallah Annem Ankara dizisi asla final olmaz diyenlerden biriyseniz hemen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Son bölümde gerçekten sürpriz gelişmeler yaşandı. Suphi Dayı dizimize dahil oldu ve onun gelişi özellikle Zuhal ve çocuklar için umut verici. Ancak dizideki herkes bu durumdan memnun değil. Özellikle Naz kıskançlığıyla her fırsatta ortalığı karıştırmaya devam ediyor. Bir diğer yandan Zuhal'in borçları yüzünden zor günler geçirdiğini görüyoruz. Öyle ki borçlar ödenemez duruma geliyor. Bu arada ekmek teknesi düşmanlar tarafından saldırıya uğruyor ama ilerleyen bölümlerde Hasan'ın büyük bir hamle yaparak Zuhal'in tüm borçlarını ödediğini göreceğiz. Bu durum Zuhal'i çok kızdıracak ancak aslında onun için bir kurtuluş yolu olacak. Ve işte bu noktada Zuhal ile Hasan arasında bir yakınlaşma başlıyor. Zuhal Hasan'ı unutmadığını belli ederken ilerleyen bölümlerde Zuhal'e yeni bir talibin çıkması işleri karıştıracak. Hasan'ın kıskançlık sahneleri ekran başındakilere duygu dolu anlar yaşatacak. Annem Ankara dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni gelişmeler için takipte kalın ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.